Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün Casper Nirvana S500 dizüstü bilgisayar modelinin yenilenmiş versiyonunu incelemek için karşınızdayız. Casper Nirvana S500'ün aslında kasa tasarımı aynı şekilde devam ediyor. Şu an inceliği ve hafifliği aynı durumda. Ama işlemcisi falan yenilendi, konfigüre edildi, iyi bir hale getirildi. Bize gelen versiyonda şu an 11. nesil Intel Core işlemcili versiyonu. Ama siz bunu istediğiniz gibi Casper'ın internet sitesinden konfigüre edebiliyorsunuz. İşlemcisinde işte farklı bir tercihte bulunabilirsiniz. Dahili depolama alanında başka bir tercihte bulunabilirsiniz. Sonuç olarak ürünü kişiselleştirip ödediğiniz ücreti de ona göre değiştirebilirsiniz. Şu anda 5-6 bin liradan başlayan bir satış fiyatı var ama bu en düşük konfigürasyonun fiyatı tabii ki. Siz bu konfigürasyonu iyileştirdikçe ödediğiniz ücret de tabii ki de o oranda artacaktır. Bununla birlikte Türkiye'de üretilen bir cihaz. Dolayısıyla böyle işte 11. nesil Intel Core işlemciler falan kullanıyor. Hani böyle bir performans vaadi var. Ama fiyatı da tabii ki de aynı performanslı işlemcileri kullanan rakiplerine göre biraz daha düşük yerli üretim olduğu için. Dolayısıyla benim birazcık heyecanlı olduğum bir üründü. Siz de benim kadar merak ediyorsanız lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi kutudan çıkan her şeyi masaya serdik zaten. Bir şarj kablomuz var, şarj adaptörümüz var, hard disk rayları var burada. Belki göremiyorsunuzdur ama detayda gösteriyor oluruz. Bununla birlikte sertifikasyonu çıkıyor. Kutudan çıkanların tamamı bu. Hard disk raylarını da şunun için kullanabilirsiniz. Cihazın bir gün işte dahili depolama alanı size yetersiz gelirse, daha fazla alan açmak isterseniz o zaman başka bir hard disk aldığınız zaman bunlar sizin işinize yarayacak. Kaybetmeyin. Ürünün metalik gümüş gri ve antrasit renk seçenekleri var. Bize gelen renk seçeneği gördüğünüz gibi gümüş gri renk seçeneği. Böyle parmak izi falan çok fazla belli etmiyor. O benim hoşuma gitti. Gayet güzel gözüküyor. Plastik gövde malzemesi kullanmışlar. Alüminyum malzemelerde falan biraz daha parmak izi sorunu olabiliyordu. Plastik hem biraz ağırlığının da azalmasına sebep oluyor ama tabii ki de bu sesten dolayı böyle biraz dayanıksız hissettirecek kullanıcılar olacaktır. O yüzden böyle bir alüminyum malzeme kullansalar mıydı ya da bir alaşım malzeme kullanılsa mıydı diye ben bir düşündüm. Ama hani benim kişisel kullanımımda herhangi bir probleme sebep olmadı. Ağırlığından da o oranda azalttığı için avantajını yaşadım açıkçası. Ağırlık demişken 1.9 kilogramlık bir ağırlığımız var. 1.5 kilogram üzeri beni biraz böyle bir panik atak geçirtebiliyor ama bunda gerçekten hani performanslı falan bir işlemci kullandığı için portatiflik vaadi de olan bir cihaz. Dolayısıyla böyle çok rahatsız etmedi açıkçası. Gayet hafif hissettiriyor. Hatta kutudan ilk çıkardığımızda da bayağı dikkat ettiğimiz detaylardan bir tanesi buydu. 19.9 milimlikte bir inceliği var. Çok çok ince bir cihaz olmadığını belirtmek lazım ama çok fazla bağlantı noktası var. Birazdan onlardan da bahsedeceğiz. Dolayısıyla kasanın aslında bu kadar bağlantı noktasına göre iyi bir oranda optimize edildiğini söyleyebiliriz.
Kasayı açtığımız zaman oldukça geniş tam boyutlu bir klavye ile karşılaşıyoruz. Q tipi bir klavye, Türkçe harf desteği falan tabii ki var zaten. Numerik klavye bölmesi de mevcut. Fonksiyon tuşları vesaire de var. Dolayısıyla aslında bir klavyede arayabileceğiniz her türlü tuşa erişebiliyorsunuz. Bu da tabii ki böyle eğer çok fazla veri girişi yapıyorsanız, sık yazı yazıyorsanız falan sizin çok fazla işinize yarayacaktır. Tuşların tepki süresi de hiç fena değil. Ben yazı yazarken herhangi bir dezavantajını yaşamadım. Bir konforsuzluğa sebep olmadı. Klavyemizin altında da bir trackpad alanı var. Genişliği oldukça iyi bir şekilde optimize edilmiş bence. Böyle işte mouse'suz kullanımda falan bana bir sıkıntı çıkarmadı. Hassasiyet oranı da gayet iyi. Kasanın sağında solunda neler var onlara da birazcık göz atalım. Sağ tarafta hemen bir Kensington kilidi görüyoruz. En üstte. Bu şu işe yarıyor. Cihazı hareketsiz bir nesneye sabitleyebiliyorsunuz. Bu sayede birisi böyle çıkarmak isterse ya da çalmak isterse falan o kilidi kırması gerekiyor. Ve satılırken de kilidin kırıldığı vesaire anlaşıldığı için tabii ki de bu hırsızlıklara karşı bir önlem amaçlı yerleştirilmiş bir şey. Çok fazla cihazda yok bence. Bu da avantajlı tabii ki. Onun hemen altında bir Ethernet portumuz var. Bir tane Type-A girişi görüyoruz. USB Type-A girişi. Onun altında da microSD kart okuyucu var. Kart okuyucu da her gene cihazda erişebildiğimiz bir şey değil. O yüzden bu da beni mutlu etti tabii ki. Sola geldik. Güç girişi HDMI. Ay ay. Solunda ise en üstte bir güç girişimiz var. Cihazı güç kaynağını oradan bağlayabiliyorsunuz. Onun altında bir HDMI girişi var, bir USB Type-A girişi var ve bir de jack girişine erişim sağlayabiliyoruz kulaklık ve mikrofona bağlamak için. Bu arada USB Type-A girişlerimizin bir tanesi 3.0, bir tanesi 3.1 teknolojisini destekliyor. Kasamızın altında da iki tane hoparlörümüz var ses çıkışı yapabilmesi için. Kasa altında olduğu için ben böyle acaba koyduğumuz yüzeye birazcık vuracak mı diye endişelendim. Ama işte bir müzik dinlerken ya da içerik izlerken falan öyle bir sıkıntı gözlemlemedim açıkçası. Ses gayet güzel bir şekilde dağılıyor. Zaten Dolby Audio ses desteğimiz de var. Çok üstün bir ses performansı değil tabii ki ama gayet benim günlük ihtiyaçlarım için yeterli geldi. Böyle kısık falan da kalmadı. Ekran detaylarından da biraz bahsedelim hemen tasarıma girmişken. 15.6 inç büyüklüğünde bir LCD ekranımız var. 1920'ye 1080 piksel Full HD çözünürlük sunuyor. Parlaklığını 220 nite kadar arttırabiliyorsunuz. Anti-glare özelliği var. Yani mat bir kaplamayla ekranı kaplamışlar. Bu da yansıma yapmasının önüne geçiyor. Dolayısıyla aslında aynı oranda hani böyle çok yüksek parlaklıklara da ihtiyacınız olmuyor. Günlük kullanımda ben ciddi bir sıkıntısını yaşamadım. 60 Hz'likte bir tazeleme oranı var. Zaten hani böyle gaming odaklı bir cihaz falan olmadığı için daha yüksek bir tazeleme oranına çok fazla ihtiyaç duymuyorsunuz. Çerçevelerimiz 8.3 milim kalınlığında. Tabii ki böyle çok zaten hani uçtan uca işte çerçevesiz bir ekran deneyimi falan yaşatmıyor. Baktığınız zaman çerçeveleri gayet belirgin bir şekilde görüyorsunuz. Ama öyle bir iddiası da yok zaten. Ekranın üzerinde hemen 720 piksel çözünürlük sunan bir kamera görüyoruz. Onun hemen yanında da bir mikrofonumuz mevcut. Bunu da görüntülü görüşmeler için vesaire kullanabiliyorsunuz. Böyle bir gizlilik kapağı vesaire olsa çok güzel olurdu diye düşündüm. Bir de Windows Hello yüz tanıma sistemini desteklemiyor. Onun da altını çizeyim.
Bir parmak izi okuyucu vesaire de olmadığı için cihazı sadece böyle şifreyle ya da işte pin tanımlayarak vesaire açabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Ürünün donanım detaylarına gelecek olursak 16 GB'lık bir RAM'imiz var. 1 TB'lık da dahili depolama alanımız mevcut. 1 TB oldukça iyi bir dahili depolama alanı. Bize gelen test ürünlerinin birçoğunda 1 TB'lık alan oluyor ve her seferinde aynı şeyi söylüyorum zaten. Böyle her şeyinizi bilgisayarınızda yedekliyorsanız falan size hayli hayli yeterli gelecektir bence. Ama yeterli gelmez derseniz ya da bu çok fazla derseniz de böyle daha düşük bir dahili depolama alanı seçeneğine erişebiliyorsunuz ya da dahili depolama alanınızı 2 TB'a kadar arttırabiliyorsunuz oradaki seçeneklerden belirleyerek. 16 GB'lık RAM kapasitesi de gayet yeterli geldi bu konfigürasyonda bir üründe bana. Böyle günlük kullanımda işte çoklu sekme açtığımda, çoklu işlemler yaptığımda falan herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bizim elimize gelen versiyonda Windows 10 Home işletim sistemi var ama dediğim gibi gene bunu da kendi istediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz. Windows 10 Pro'yu seçebilirsiniz ya da FreeDOS seçeneğine de erişebiliyorsunuz. Herhangi bir işletim sistemi kurulu olmadan da cihazı satın alabiliyorsunuz. Bize gelen versiyonda başta da söylediğim gibi 11. nesil Intel Core i7 işlemci var. İşlemcimizin kodu 1165 G7, 4 fiziksel 8 sanal çekirdeği olan bir işlemci. 4.70 GHz'e kadar işlemci frekansı sunuyor. Intel'in Tiger Lake U serisi bir işlemcisi olduğunun altını çizeyim. Tiger Lake zaten en son nesil işlemci serilerinden bir tanesi. Burada U takısı olmasının tabii ki de ayrı bir önemi var. Çünkü Intel'in U serisi işlemcileri işte portatiflik odaklı işlemciler ve daha taşınabilir cihazlarda daha yüksek performans sunmayı hedefliyorlar. Bu cihazın da biraz tam olarak vaadi o aslında. Dolayısıyla bize gelen versiyonda oldukça iyi bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte cihaz Intel Iris Xe G7 dahili ekran kartını kullanıyor. Burada şöyle önemli bir nokta var. Aslında Casper'ın da daha çok altını çizmek istediği nokta bu. Dahili ekran kartları eskiden işlemcilerin içerisine entegre olduğu için çok fazla böyle yüksek performans sağlayamıyordu. Dolayısıyla kullanıcılar harici bir ekran kartına ihtiyaç duyuyorlardı ve ona yöneliyorlardı. Casper da bu nedenle böyle hem harici ekran kartı seçenekli hem de dahili ekran kartı bulunan seçenekler sunuyordu kullanıcılarına. Bu cihazda da olduğu gibi dediğim gibi başta da konfigüre edebiliyorsunuz cihazları. Ama bu sefer odağımızı dahili ekran kartındaki performansı arttırmaya çevirdik diyorlar. Bunda da gerçekten dahili ekran kartları arasında olabilecek en performanslı ekran kartlarından bir tanesi var. Ben de gerçekten günlük kullanımımda böyle ekran kartının zorlandığını falan hiç hissetmedim açıkçası. Böyle içerik izlerken ya da çoklu işlemler yaparken falan herhangi bir performans sıkıntısı yaşamadım. Şunu da altını çizmek lazım. Buna siz tabii ki böyle harici bir ekran kartı yerleştirirseniz ve onun performansı dahiliden çok daha iyi ise o zaman cihaz hangisi daha performanslıysa o seviyede bir performans sunacaktır. İkisi bir araya gelip böyle bir performans bombası haline gelmeyecek. Hangisi daha performanslıysa cihazlar onu kullanıyor. Dolayısıyla bunun aslında dahili ekran kartları arasında iddiası olan bir ekran kartı olduğunu da altını çizelim. Zaten çok böyle gaming odaklı bir bilgisayar falan da değil. Dediğimiz gibi günlük kullanım için üretilmiş bir bilgisayar.
Benim günlük kullanım ihtiyaçlarımda da herhangi bir sıkıntı çıkarmadan gayet performanslı bir şekilde ihtiyaçlarımı karşılayabildi. Sizin de bana benzer ihtiyaçlarınız varsa, işte cihazı günlük kullanım için, iş ihtiyaçlarınız için düşünüyorsanız o zaman böyle harici bir ekran kartına ihtiyaç duymadan bununla gayet performanslı bir şekilde cihazı kullanabileceksinizdir. Biz tabii ki birazcık şov olsun diye bir kısa oyun testi de yaptık. Valorant oynadı Mustafa cihazda. Full HD çözünürlükte ve düşük grafiklerde 60-70 arası FPS veriyordu. Böyle oyun meraklıları falan bu videoyu izliyorsa onlara da bir fikir vermiş olsun diye belirtmek istedik. Batarya özelliklerinden de hemen kısaca bir bahsedelim. 52 Watt kapasitesinde bir bataryamız var. Kutudan çıkan adaptör de 65 Watt gücünde güç aktarımı yapıyor. Casper'ın asıl iddiası 10 saate varan bir pil ömrü sunduğu yönünde. Ben günlük kullanımımda böyle 6-7 saat falan rahatlıkla çıkarabildim. Eğer böyle aralarda işte uyku moduna vesaire alırsanız, biraz daha düşük parlaklıkta kullanırsanız falan, o zaman bunu tabii ki de bir iş gününü rahatlıkla çıkaracak şekilde yayabilirsiniz ya da 10 saate de uzatabilirsiniz. Daha kısa da tutabilirsiniz. Tamamen sizin kullanımınıza göre değişecek bir şey. Sonuç olarak böyle günlük yaşam ihtiyaçlarınız için, iş ihtiyaçlarınız için temel olarak bir bilgisayar ihtiyaçlarına erişim sağlamak istiyorsanız ve Türkiye kurlarında da nispeten daha uygun fiyatlı bir cihaza erişim sağlamak isterseniz, sonuçta Türkiye'de üretilen bir bilgisayar biraz daha uygun fiyatlı tabii ki rakiplerine göre. Oldukça da performanslı bir işlemci ve ekran kartı kullanıyor. Dolayısıyla sizin için gayet uygun bir seçenek olabilir. Bir değerlendirebilirsiniz. Değerlendirmek isterseniz satış linkini de zaten aşağıdaki açıklama kutusuna bırakıyor oluruz. Oradan da bir göz atabilirsiniz. Bugün yenilenen Casper Nirvana S500'ü inceledik. Umarız işinize yaramıştır videomuz. Kapatmadan videoyu beğenmeyi, Tekno Safari YouTube kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve aşağıdaki yorumlar kutucuğunda bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.